Ey Rahman ve Rahim olan, ey gecenin ve gündüzün sahibi Rabbimiz! Biz indirdiğin kitaba inandık, Resulüne de uyduk. Bu halde bizi şahitlerle beraber yaz. Allah'ım, sen dilediğin zaman zor ve çetin olanı kolay ve yumuşak kılarsın. Benim zor işlerimi kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım, şirkten, şüpheden, münakaşadan sana sığınırım. Rabbim, senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinlerinden sana sığınırım. Allah'ım, düşman topluluğunun kötülüklerini def etmeni istiyor ve onların şerlerinden sana sığınıyorum. Amin.